Dördüncü çakra, sevgi, aidiyet, bağ kurma ve şefkat kapasitemizi temsil eder. Bu merkez, dünyayla, insanlarla ve yaşamla nasıl bir ilişki kurduğumuzu gösterir. Kalp çakrasının dengesiz çalıştığı durumlarda ortaya çıkan olumsuz arketip aktördür. Aktör sevgiyi gerçekten hissedemez. İçsel olarak uzak ve mesafeli kalır. Duygularını bastırır, onları zihinsel olarak kurgular ama kalpten yaşamaz. İnsanlarla bağ kurmaktan korkar, gerçek bir yakınlığa izin vermez. Flört eder ama ne istediğini belli etmez, duygularını netleştirmez, ilişkileri manipüle eder. Bu tavır yalnızca başkalarını değil, en çok da kendisini yorar. Çünkü aktör arketipi sevgiyi acı verici bir deneyim olarak görür. Kalbini açmak onun için bir tehdit gibidir. Yakınlık arttıkça kendini kapatır, sabote eder. Bu kişiler genellikle zihinsel olarak çok yoğundur. Her şeyi analiz eder, kurgular, kafasında oynar. Aktör arketipinden çıkmak, duvarları yıkmak, kalbi açmak, iyileşmenin ve gerçek sevgiye ulaşmanın ilk adımıdır. Çünkü sağlıklı bir dördüncü çakra aşık arketipiyle çalışır. Aşık yalnızca romantik anlamda değil, yaşamın her haliyle bağ kuran, çiçeği, böceği, toprağı, insanı, hayvanı seven kişidir. Aşık anda kalır, olduğu gibi hisseder, sevgisini açıkça ifade eder. Karşısındakiyle içten bir bağ kurar ve bu bağda ne korku vardır ne hesap. Her şeyden önce kendini sever ve olduğu halini kabul eder. Dördüncü çakrayı sağlıklı yaşamak, kim olduğumuzu bilmekle başlar. Kendimizi tanımadan, geçmişte sevgiye nasıl maruz kaldığımızı fark etmeden kalpten sevmemiz mümkün değildir. Çünkü biz sevgiyi çocukken nasıl öğrendiysek hayat boyu öyle yaşarız. Anne babamızın sevgiyi nasıl verdiği, çevremizle nasıl ilişkiler kurduğumuz, ilk aşklarımız, tüm bunlar kalp çakrasının şifresini oluşturur. Dördüncü çakranın sağlıklı çalışmadığı bireyler bağ kurmakta zorlanır. Kendilerini sevdiklerine bile kapatabilirler. Kimi insanlar mesafeyi sever, arkadaş edinmez ya da etse bile temas halinde kalmak istemez. Çünkü kalp alanı hasarlıdır, karmik bir yük taşır. Bu durum kişinin hayata, insanlara ve hatta doğaya karşı bile yabancılaşmasına neden olur. Ancak bu çakra da iyileştirilebilir. Toprakla uğraşmak, çiçek yetiştirmek, tohum ekmek, doğayla temas etmek bu merkezi besler. Örneğin bahçede sebze yetiştiren biri farkında olmadan dördüncü çakrasını onarıyordur. Çünkü toprak kalp alanını dengeler. Atalarla bağ kurmak, geleneksel değerlere yönelmek, köklerle temasa geçmek de kalp çakrasının enerjisini güçlendirir. Annemizin pişirdiği bir yemeği yapmak, mezar ziyaretinde bir çiçek bırakmak, eskiye saygı duymak bu merkezi derinleştirir.
Dördüncü çakra ilahi sevgiye değil, dünyadaki sevgimize aittir. Altıncı çakra koşulsuz, beklentisiz, evrensel sevgiyi temsil ederken kalp çakrası bana nasıl sevgi verildi, ben nasıl sevilmeyi öğrendim sorularının cevabını taşır. Bu yüzden aşk acıları, anne baba travmaları, terk edilme korkusu bu merkezde birikir ve iyileşmezse kişi sevgiye yabancı kalır. Aşık arketipi yalnızca ilişkilerde değil, yaşamın kendisiyle kurduğumuz bağda da ortaya çıkar. Dördüncü çakrası güçlü olan insanlar küçük şeylerden keyif alır, hayatın her halini neşeyle yaşar, zor durumlarda bile umut taşır, insanlara ilham verir. Bu çakranın dengesizliği ise ciddi etkiler yaratabilir. Fiziksel düzeyde kalp hastalıkları, akciğer sorunları, kas iskelet problemleri, obezite, şeker hastalığı, sık hastalanma, bağışıklık düşüklüğü, nefes darlığı, astım, bronşit, panik atak ve anksiyete gibi rahatsızlıklar görülebilir. Duygusal düzeyde ise bağ kuramama, sevgiyi gösterememe, kendini izole etme, aşırı kuralcılık, katılık, sabit fikirli olmak, fanatik davranışlar ve vicdansızlık gibi eğilimler ortaya çıkabilir. Hatta bu çakra üçüncü çakra ile birlikte sorunlu çalışıyorsa kişi fiziksel şiddete daha yatkın olabilir. Elleriyle zarar verme eğilimi artar. Bu noktada kişinin geçmişinden gelen yükleriyle yüzleşmesi şarttır. Dördüncü çakrayı güçlendirmek isteyen birinin ilk yapması gereken şeylerden biri harekettir. Spor yapmak bedeni canlandırır ve kalp alanını aktive eder. Meditasyon, dua, ibadet ve doğayla temas da güçlü bir şifa kaynağıdır. Aşık arketipine geçmek yalnızca başkasını sevmek değil, kendini tanımak, kabul etmek ve hayatla içten bir bağ kurmakla başlar. Çünkü kalpten gelen sevgi ne yapmacıktır ne de karşılık bekler. Sadece olduğu haliyle akar ve her şeyi dönüştürür.